Hocam pardon, Moda ikiye nasıl gideceğim? Yanlış yönlendiler de. Akşam da Beşiktaş Beşiktaş. Ee, hareketi tikim var, kusura bakma hareketten, o yüzden nasıl gidebilirim söyleyebilir misin? Hareket değil, normal e, Moda ikiye.
Buradan gideceksin. Sağ yapacaksın. Direkt gittiğin zaman Moda, Moda iki. Buradan gideceksin.
Buradan düz sağ yapacağım.
Buradan sağ yap. <laughs>
Sağ yaptıktan sonra
Gel getireyim ben seni. Gel getireyim ben seni, gel. Bak buradan sağ yap.
abi
Buradan sağ yapıyorsun, tamam mı? Sol yapıyorsun.
buradan sonra
Direkt gidiyorsun. Tekrar sol yapıyorsun.
ben o zaman buradan gidiyorum. Oradan yine sorarım. Teşekkür.
Buradan da gidiyorsun. Direkt gidip.
Sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari.
Ben de geliyorum. Bekle.